on üç Mart Koç. Bugün ay gün boyunca Boğa burcunda. Bugün lütfen yapmak istediğin her işi, her isteği sakince yapmaya, yavaş yavaş hareket etmeye özen göster. Unutma, acele ettiğin her işe geç kalırsın. Bugün aşk, duygu ve iletişim alanında empati yapmaya özen göster. Bugün kimseyi eleştirme. Bugün hızlı hareket etme. Bugün ne kadar sakin, bugün ne kadar yavaş olursan o kadar isteklerine net bir şekilde ulaşacaksın. on üç Mart Boğa. Sevgili boğalar, yükselen boğalar, Ay burcunuzda ilerliyor. Gezegenlerin kombinasyonu özellikle sizi yeniden yapılandırma konusunda destekliyor. Bugün işinizi, bugün eğitiminizi, bugün özel hayatınızı yeniden yapılandırmak isteyebilirsiniz. Kendinizi eksik hissettiğiniz alanlarda yükseltebilir, yüceltebilirsiniz. Bugün belirlediğiniz hedeflerinize güvenebilir, bugün belirlediğiniz hedeflerinizle gelecek günlerinizi net bir şekilde planlayıp programlayabilirsiniz. on üç Mart İkizler, bugün sizin için müjdeli haberler var. Güzel sürprizler var. Uzun bir süredir arzu ettiğiniz, üzerinde çalıştığınız işlerinizin olumlu sonuçlandığının haberini alabilirsiniz. İşsiz bir İkizler burcuysanız, başvuru yaptığınız bir işten gel başla haberini alabilirsiniz. Aşk hayatınızda gözünüze kestirdiğiniz bir bireyin size ilgi duyduğunu öğrenebilirsiniz. Bugün umutlarınızın artmasıyla neşeli bir gün yaşayabilirsiniz. on üç Mart Yengeç. Bugün bol dua et. Bugün hayattan ne beklediğini, ne istediğini sor kendine. Bugün lütfen hayallerine, ideallerine güven ve bugün şu olumlamayı yap. Ben kendime inanıyorum. Ben dilediğim her şeyi dilediğim gibi hayatıma çekiyorum. Aklına geldikçe kulağının duyacağı ses tonuyla bu olumlamayı yapmayı ihmal etme. Bugün iş hayatında öğleden sonra parasal konularla ilgili seni düşündüren, bütçe planlamanla ilgili sana kaygı veren bütün huzursuzluklardan arınacaksın, kendine güveneceksin. on üç Mart Aslan. Bugün hayallerinle bütünleşeceksin. Bugün geleceğine yeni bir yön vermek isteyeceksin. Bugün belki yeni bir öğrenime ilgi duyacaksın. Belki yabancı dil öğrenmek isteyebilirsin.
Belki yeni bir iş sektörüne yönelmeye ihtiyaç duyabilirsin. Bugün kendi bütçeni ekstra standardını yükseltecek arayışlar içerisine girebilirsin. Kalkışacağın her işte, yapacağın her yeni planlamada başarılı olacağından emin ol ve kendine duyduğun güveni gün boyunca lütfen kaybetmemeye özen göster. on üç Mart Başak. Bugün aile içinde çatışmalar yaşayabilirsin. Hem kardeşlerinle, kuzenlerinle, ebeveynlerinle fikir ayrılığından dolayı tartışmalar yaşama olasılığın çok yüksek. Lütfen kimseyle iletişiminde gerginlik oluşturabilecek hiçbir davranışta bulunma. Seninle hayata aynı pencereden bakmayan ya da bakmak istemeyen yakınlarını olduğu gibi gör, kabul et. Onlarla tartıştığında, gerildiğinde enerjini düşürecek. Bu düşen enerjin sosyal hayatına yansıyacak, duygusal yaşamına yansıyacak, iş yaşamında performansının düşmesine neden olacak. Değer mi? O yüzden ne yapıyorsun? Fikir ayrılığı yaşadığın yakınlarını olduğu gibi kabul ediyorsun. Onlara gülümsüyorsun, haklısınız diyorsun, mutlu oluyorsun. on üç Mart Terazi. Bugün iş hayatında hakkını aramaya ihtiyaç duyduğun bir gün yaşayacaksın. Tabii ki hakkını ara. Ama lütfen nezaketinden ve zarafetinden hiçbir şey kaybetmeyeceğinin sözünü kendine vererek hakkını ara. Yapmayı istediğin işlerde, planladığın, düşündüğün her şeyde isabetli kararlar alıp vereceksin. Sağlam adımlar atarak kendi yolunda başarılı bir şekilde yol alacak ve ilerleme yaşayacaksın. Öğleden sonra sağlığın ve sıhhatinle alakalı enerjin düşerse lütfen bağışıklık sistemini güçlendirmeye özen göster. on üç Mart Akrep. Bugün sosyal hayatın ve arkadaş çevren konusunda biraz izole olmaya ihtiyaç duyabilirsin. Çok sevdiğin, çok değer verdiğin dostlarına güven kaybı yaşayabilirsin. Sen sezgileri güçlü bir burçsun. Lütfen. Eğer bazı arkadaşlarınla ilgili güvensizlik yaşıyorsan ve şüphe duygusuna girdiysen senden rica ediyorum. O insanlarla küsme, o insanları çevrenden uzaklaştır, sınırlarını belirle, kavga etme, tartışma, gerilme, sakince, kaliteli bir şekilde uzaklaş. Sezgilerine hep güven. Bugün iç sesinin uyarılarına hep kulak ver. on üç Mart Yay. Hayatını istediğin gibi yaşamak elinde. Ama isteklerine engel olan yakınlarına kırılma, gücenme. Sen kaç yaşında olursan ol, Ebeveynlerin konusunda onların küçük çocuğusun. O yüzden sana verilen öğütleri dinle, sana verilen nasihatleri dinle, sana verilen akılları dinlememezlik yapma. Bugün iş ve çalışma hayatında iş konusunda senden bilgili ve üstad olan kişilerin fikirlerini de dinle. Bugün mümkün olduğunca işine konsantre ol. Duygusal hayatında partnerin, hayat arkadaşın, kız arkadaşın, erkek arkadaşın, ona karşı hissettiğin her şeyi hissettiğin gibi açık sözlü bir şekilde ifade et. Üzülür, kırılır diye beğenmediğin yönlerini ifade etmekten çekinme. Kendisini değiştirmesi için açık sözlü olman gerekiyor. on üç Mart Oğlak. Düzenli ve disiplinli yaşamayı çok seviyorsun. Hayat arkadaşını, kız arkadaşını, erkek arkadaşını kendi düzenine sokmaya çalışırsan onu hayatından uzaklaştırırsın. Lütfen kendine bir iyilik yap. Onları özgür bırak. Onları yontmaya, yönetmeye, değiştirmeye kalkma. İş, para, bütçe konusunda kıtlık bilinci oluşturmak istemiyorsan harcadığın paradan korkma. on üç Mart Kova. Özgür olmak istiyorum dediğini duyar gibiyim. Hiç kimse hiçbir işime karışmasın benim. Ben kendi bildiğim yolda ilerleyeyim. Tabii ki ilerle. İstediğin gibi yaşa. Hayat senin hayatın, yaşam senin yaşamın. Ama bazen de yanlışlarını göremiyor olabilirsin. O yüzden yaşamında sana öğüt veren büyüklerini dinle. İş hayatında birlikte çalıştığın arkadaşların iş konusunda ilerlemen için sana yardımcı olurken ego yapma. Gösterdiklerini gör, anlattıklarını dinle. Kendine yatırım yapmaktan bugün kendini engelleme. on üç Mart Balık. Bugün kendine bir iyilik yap. Bugün mümkün olduğunca günü güzel geçireceğine niyet et. Bugün bolluk ve bereket içerisinde olduğuna inandır kendini. Bugün ödemelerin konusunda geleceği sorgulama. Bugünden yarını yaşamaya kalkma. Bugün parasal bolluğun içerisinde olmaya niyet et. Olabilir, borçların olabilir, ödemelerin olabilir, kredi kartı borcun olabilir, ödenmesi gereken kredilerin olabilir. Nefes alıyorsan umudun hep olur. Umudu olmayanın yarını olmaz. Hey balık, sana söylüyorum. Umudun olsun, yarınların güzel olsun. Yarına kadar güzelliklerle beni bekleyin.